Bu da ne demek? Neredeyim ben? Buna kim cüret edebilir? Kim bağladı beni? Kim bağladı beni derim? Kimsiniz? Kimsiniz? Açın gözlerimi. Açın gözümü derim. Duymaz mısınız? Size derim. Kimsiniz? İşitmez misiniz beni? Kim olduğumu bilmez misin? Bu yaptığının bedeli ağır olacak. Demek aylardır burada saklanırsın. Andolsun bu yaptığını yanına bırakmayacağım.
Aylardır her yerde beni aratır durursun Süleyman. İşte karşındayım. De ne diyeceksen.
Tek derdin beni çıktığım yerden indirmek değil mi? Alparslan. Onun için hepiniz birlik oldunuz. Öz anam dahi benim değil, senin yanında durur. Bu izbe yerlerde beni indirme oyunları kurup durursunuz.
Beni bulmaya güç yetiremedin ama ben her nerede olursan ol, seni bulurum Süleyman. İndirmek istersem indirir. Öldürmek istersem öldürürüm.
Sabah sarayda bu şerbetten yaptırmışsın. Tarçını da az gelmiş öyle demişsin. Bak bakalım bunun tam mı? Sen beni arar bulamazsın ama ben ne vakit ne yer ne içersin, ne vakit uyur uyanırsın hepsinden haberdarım.
Getir bakalım. Bunun tarçını az olmuş. Biraz daha tarçın koyup getirin.
Kiminle söyleşirsen bil ki bana konuşursun. Üstüne hangi ağacın gölgesi düşer, gözün kimin gözüne değer hepsini bilirim. Ahalinin içine karıştığım vakit önünde ardında, sağında solunda kim var? Sen görmezsin ama ben görürüm. Neredeysen daima nefesimi ensende hissedeceksin. Yönünü nereye çevirirsen bil ki ben oradayım.
Neden? Neden bunu yaparsın? Bu kadar mı haset bürüdü içini? Bu kadar mı korkarsın benden? Bu kadar mı hırsından? Bu kadar mı sırtımdan hançerlemek için an kollarsın?
Kolladığım yegane şey devlettir. Ve gözüm sade seni değil, cümle Ali Selçuk mülkünü görüp gözeter. Bak, gözeteceğin, sana emanet edilen mülkün büyüklüğüne iyice bak. Amu deryadan Fırat'a kadar. Sen bunu daha da büyüteceğine, şehitlerimizin kanıyla sulanmış Vaspurakan'ı, hanımın ve dahi nice canımızın kabrinin olduğu karargahı ve binbir müşkülle aldığımız Surmarı'yı daha imdiden yitirdin. Bunların derdine düşeceğine benim olan Merv'i alıp Kutalmış Bey'e vermeyi saydın.
Ben emaneti aldığım sultan amcam gibi Garp'ta sulh için uğraşırım. Senin anlamadığın, aklının almadığı mesele budur. Şark'taki vaziyetlerin halli için...
Sen şarkta olup biten neyi bilirsin?
Oku. Sesli oku.
Kırk senedir ortalarda izleri görünmeyen Kara Hitaylılardan bir grup, Kaşgar dolaylarından geçmekte olan kervanların iki tanesine baskın verdi. Mallar zayi olsa da esir düşen on kişi kurtarıldı.
Oku.
Konstantiniye'de Hristiyan olmayan ahaliden alınan vergi hayli artırıldı. Müslüman olmayan Türkler ise orduya asker olarak yüksek maaşla alınmaya devam edilmekte.
Bey, iki şeyle kendi beyliğini bozar. Eğri yola düşer, doğru yoldan şaşar. Bunlardan biri zulümdür. Diğeri de ihmalkarlık. Bu ikisiyle bey, memleketini harap eder. Sen ikisini de işledin Süleyman. Sultanımız gözlerini açıp yaptıklarını işittiğinde gün gibi ortada olan hakikati görecek ve kararından vazgeçecek Süleyman. Şimdi beni ne diye ararsın? Söyleyecek misin?
Bana Alparslan'ı getirin. Taht onundur, taht onundur, taht onundur, taht onundur.
Alparslan bunları asla öğrenmeyecek. Asla.
Çek peşimizdeki erlerini gayrı, vazgeç Süleyman. Hırsına yenik düşüp her şeyi daha da berbat etme.
Ana hakkım için bana kulak ver. Vazgeç artık oğlum.
Asla! Asla vazgeçmeyeceğim. Olmaz! Buna müsaade etmeyeceğim. Beni yerimden edemeyeceksiniz. Duyar mısın beni? Beni yerimden edemeyeceksiniz. Beni yerimden edemeyeceksiniz. Beni yerimden edemeyeceksiniz. Beni yerimden edemeyeceksiniz. Kabusmuş. Kabusmuş.
Süleyman, tüm gece neredeydin? Her yerde seni aradık. Neler oluyor söylesene.
Muhafızlar!
Naip Hazretleri, biz de her yerde sizi aradık.